Arkadaşlar selamun aleyküm.
Bir diğer yarışmacımızı davet edelim efendim. Erol Yıldırım geliyor.
Karşıma çıktın senden, senle her şeyden zevk al.
Bugün size Life İnvader kaliteli fotoğraf çekimini göstereceğim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bir fotoğraf çekecek bir yer bulmam lazım. Ardından size birkaç tane püf noktadan bahsedeceğim. Ondan sonra da çekimini falan fıstık göstereceğim. Şu an birazcık akşama doğru olduğu için ışığa ihtiyacımız yok. Fakat gece çektiğimiz zaman ışığa mutlaka ihtiyaç var. Işıksız olduğu zaman kalitesiz çıkıyor. Ya nerede çekelim ya? Ha, şurası iyi gibi. Arkadaşlar şimdi ekran filtresi önemli. Ekran filtresi ambient push olmalı. Kesinlikle bu olmalı. Yani başka bir şey yapabilirsiniz ama size kalmış. Ben bunu tavsiye ediyorum. Sonra bir tane şey yapalım. Pose yapalım. Ben size en baştan gösteriyorum bunları yani. Şimdi bunu göstermeyenler oluyor. Male pose ya da başka istediğim bir pose. Şimdi bağlamaz hangi poseyi yapacağım. Karakterin yüzü biraz eşeğe benzeyebilir. Video çekmek için açtım. Yani böyle bir karakterim yok normalde. İyi gibi aslında ha. Yok ya, beğenmedim amına. Bunlar ne abi ya? Stance mi yapsak ya? Stance 4 yapalım. Ha, bak bu güzel. Şimdi arkadaşlar free cam yapıyorsunuz. Free cam'de 4 ile 6 ile sağ sol yapacaksınız. Eğer bunun sizde numpad olmayabilir. Normalde bu numpad ayardır. Benim gibi garibansanız, fakirseniz geliyorsunuz buraya. Tuş ayarlarından bak. Spotlight değil. Ha, free cam. Kamera sola çevirme, kamera sağa çevirme. Bunu 4-6 olarak ayarlıyorsunuz abi. Şimdi uzaklaştık. Bir F7'ye basalım, kapatalım. F9'a basalım, kapatalım. Artı ile iyice yakınlaştırıyoruz abi. Açı çok önemli. Bak, açı çok önemli. Oradan otobüs mü geldi? 4 ile ya da 6 ile çevireceksiniz abi. Bak. Ne oldu lan? Ağaçmış amına koyayım, korktum. Şimdi abi bekle. Açı çok önemli. Ben şimdi fazla uğraşmayacağım size. Sadece nasıl yapıldığını göstereceğim. Zaten NB'li bile kaliteli oyun da. Az yakınlaştırınca elbisenin boku çıktı ha.
Yok, bu şey olmadı. Animasyon olmadı. Heh, bu olabilir bak. Yakınlaştırınca NB var ya, elbise sıkıntıya girdi bak şimdi. Bunu ayarlıyoruz abi. Ve güzelce ayarlıyoruz bak. Fotoğrafımızı çektik. Artık senin ekran kartın nedir ne değildir beni bağlamaz, ondan yapıyorsun. Sonra abi geliyorsun. Burada fotoğrafın kayıtlı olduğu yere giriyorsun baba. Şöyle bir masa üstüne çektin. Bas üstüne düzenle diyeceksin. Ama düzenle demeden önce daha güzel bir şey diyeceksin. Geri geliyoruz. Şuradan şu fotoğrafı şöyle bir düzleyelim. Ay ay. Şimdi şuraya geliyoruz. Filtrele diyorsun. Ne filtrele? Sil diyorsun. Şu yazıyı bir kaldırıyoruz baba. Bu taraf zaten kaliteli çıktı da. İyice oynayacağız yani. Şu Rina yazısını siliyoruz. Ardından bakacağız üstünde sağında solunda bak var mı? Bak varsa bug'ı sileceğiz. Heh, bak şurada mesela bir tane var. Bak şu var. Şu önemli değil. Şimdi kaydettik baba. Geliyorsun Create. Create AI. Enhancer Upload. Fotoğrafı buraya yüklüyorsun kardeşim. Buna basıyorsun, klik diyorsun. Bunun biraz yüklenmesini bekleyeceğiz yani. Biraz derken bir 15-20 saniye. Belki daha kısa. Şimdi bu inecek. İlk gördüğün zaman diyeceksin kardeşim bu ne yapmış? Karakterin yüzünün amına koymuş. Niye böyle oldu? Niye böyle yaptı kardeşim diyeceksin. Aslında bunu o kadar kötüleştirmemiş lan. Genelde kötüleşiyor da bunu biraz güzel yapmış. Biz yine de şey yapmayacağız kardeşim. İtimat etmiyoruz. Fotoğrafı indiriyoruz kardeşim. Masa üstüne atıyoruz kardeşim. Buraya kadar tamamsın. Photoshop programını açacaksın. Ben bunun linkini vermeyeceğim. Bunun linkini verdiğim zaman bana virüslü amına koyayım diyorsunuz.
Salih!
Gidin bulun abi YouTube'dan, Google'dan crack'li. Yani ben anlamam. Sonra bana Aries bilgisayara virüs soktu zart zurt demeyin. Yine çok isteyen olursa da Discord'dan atarım ya. Şimdi bunu bunun üstüne çektik. Silgiye geliyoruz. Ekrana bir kere basıyoruz. Tamam diyoruz. Opaklık 30'da 40 arası fark etmiyor. Akış 40 ile 50 arası fark etmiyor. Geliyoruz buraya. Bu karakterin yüzünü yani orijinal haline getiriyoruz. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek, bas çek yapıyoruz bak. Sadece tutup böyle silmiyoruz.
Tamam mı kardeşim? Bak. Bak şimdi faça oldu. Bunu şimdi şöyle masa üstüne kaydediyoruz abi. Farklı kaydet. Masaüstü. Ne yapalım abi? Zort yapalım. Ha, bunu kapattık. Daha bunda işimiz kalmıyor. Şu iki tane fotoğrafı şey yapalım. Postalayalım. Şimdi bunu kapattık. Fotoğraf kalitesi arttırma diyoruz. Buradan şu siteye giriyoruz. ImgBumpScaler AI. Ben başka siteye de girebilirsin ama ben bu siteyi beğeniyorum kardeşim. Abi bu sitenin kılıcını her yerde çekerim. Bunda da biraz bekliyoruz. Her zaman beklediğimiz gibi sıkıntı yok. Bakın bu yapay zekalara güvenmeyin. Yani sürekli değiştirebilirsiniz. Kendiniz deneyin yani. Şimdi bu fotoğrafın anasını da sikebilir. Fotoğrafı efsane de yapabilir, kesten de yapabilir. Buna güvenme kardeşim. Bu olmadı mı? Git başka siteden dene. Bu olmadı mı? Git başka siteden dene. %100 kalite verecek diye bir şey yok. Mal anına denk gelirsin. Fotoğrafının amına koyar yani. Hadi kardeşim. Sikeceğim ha. Amına koyayım da bunu bekleyeceğiz ya. Ne yapıyor bu? İndirdi mi ya? Oldu mu? Ha, olmuş. Bekle. Bakayım. Bak mesela güzelleştirmiş reis. Bak gördün mü? Fena yapmış. Façoğlu faça. İndir diyoruz. Bunu attık masa üstüne. Ananı sikeyim. Nereye gittin? Heh, burada. Şimdi şurayı bir düzenleyeyim kardeşim. Şu öncekisini atın abi. Yenisi geldi mi eskisi çöpe. Bu böyle yani. Sonra açıyorsun Remini'yi baba. Try Remini. Remini biraz can sıkabilir. Remini biraz can sıkıyor çünkü. Kendisinden fazla haz etmiyorum. Şimdi bak. Arka plan bulanıklığını yok diyorsun. Bak. Şuradaki filigranı kaldır yazısı gidene kadar oynayacağız.
Mesela gitmedi. Gördün. Şuna düşük diyoruz. Deneyeceğiz böyle böyle. Bu işler böyle. Olmazsa sinirlenirim az sonra. Allah'ım yarabbim ya. Yüz geliştirmeyi V1'de tutmamız lazım moruk. Şunu aklınızda tutun. Niye böyle yapıyorsun be yavrum be? Niye böyle yapıyorsun be yavrum be? Sövelim mi yani sana şimdi videoda? Ay orospu çocuğu ya.
Serdar sus, çenenin yayını sikeceğim ha.
Deneyin abi deneyin. Şu yüz geliştirme V1'de olacak. Deneyin bu site böyle. Hah oldu. Kafa da göt gibi <laughs> parladı ha, bir şey diyeyim mi? Şimdi bunu da çöp baba. Çöp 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 çöp. Fotoğrafa geliyorsun. Düzenle diyorsun abi. Bak bunlar çok önemli detaylar. Ayarlama, parlaklık. 12. Pozlama. Bekle. 49. Karşıtlık. 8. Vurgular. Eksi 3. Gölgeler. Eksi 2. Vinyet 100. Kaydediyorsun. Tekrar düzenle diyorsun. Yine filtre şeye ayarlamaya geliyorsun. Bir tane daha vinyet çakıyorsun. Fotoğrafı beğenmeyenin amına koyayım moruk. Yani karakterin yüzü yarrak gibi olduğu için böyle şey yani. Kalite tecavüz moruk. Bu kadar yani. Ya bunu yapın, gidin life'da foto paylaşın kardeşim, yapacak bir şey yok yani. Hadi kolay gelsin size.